Gupse, e, biz ilk defa Gupse'yle beraber çalışma fırsatımız oldu. Hani ben zaten hani Gupse'yi bu rolü teklif ettiğimizde e, bizimle çalışacağını hiç düşünmüyordum. O yüzden çok mutlu oldum yani.
Ben asıl hani İbrahim'ler hani böyle bir teklifte bulunduklarında çok heyecanlandım gerçekten. Çok çok sevindim, onur duydum.
Yani ama hani bizim için daha büyük bir onurdu. Çünkü Gupse öyle bir oyuncu ki yani ben şu an bile inanın yani mesela tüylerim diken diken oluyor.
Hani yani
Gerçek söylüyorum.
aynı şekilde ben hani yanaklarım alalı oldu, ne bileyim hani titreme var içimde falan, hani yan yana oturmak bile hani.
Acayip. Ee, böyle mesela sette gidiyorsunuz mesela şimdi karşılıklı bir sahneniz var. Ee, izlemekten oynayamıyor. Acayip oynuyor ki.
Ya ben şu an mesela onun dediklerini hiç anlamıyorum çünkü öyle bir aksan ve diksiyon o kadar güzel ki. Bir sanatçı ya yani hani yanımda ya yakından görmek bile hani beni karşı karşıya oynamak hani nasıl diyeyim ya çok özür dilerim İbrahim Bey'le bir şey konu yani şey yani çok bak heyecan ya yani.
Estağfurullah. Estağfurullah. Ya mesela şey oluyor mesela biri böldüğü zaman konuşmamızı sinirleniyorum mesela.
<laughs> Ya, zaman yani aynen bizim zamanımızdan çalıyorlarmış gibi bir duygu oluyor.
O varken şaka, full şaka.
Ve karnıma ağrılar giriyor. Yani bak günaydın diyor, ben yerdeyim.
Günaydın diyor mesela o yerde, o bana yerdeyken diyor ben yerde. Yerde, ayakta, o yok.
Yuvarlanıyoruz falan gülmekten yani geçen değil mi? Kafasını çarptı.
O çok yaşa diyor böyle altıma aşıyor.
Falan.
Acayip ya, böyle bir şey yok ya, inanın.
Saçma bir yani. Ya iyi ki bu filmdeyim ve ilk, iyi ki yani İbrahim'le yan yanayım yani.
Acayip. İyi, iyi ki Gupse var. Ya gerçekten e, ya onu çeksene ya. Beni çok çek. Onu
Ben gideyim ve lütfen siz beraber kalın yani.
sağ
Herkes onu doysun istiyorum. Ay, no, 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 ay, ay, sana şey.
bence hayır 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 hayır.
No, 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 no. Ben tansiyonum biraz kötü oldum gibi geldi bana ya.
Öyle.
Ben o heyecandan mı nedir?
Ben de ben de ben de ben de yani ya kapatır mısın?
Yani çok fena.
<laughs> Ya çok çok düşkünüz biri.
Kapatalım ya gerçekten ben biraz ağlayacağım. İbrahim nasıl bir şeysin sen?
<laughs> Çok acayip biri. <laughs> Anlatılmıyor, ağlanıyor. <laughs>